Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni gelen Van kedisine ne alabileceğimize bakacağız. Ee, bu benim takas hesabım. Şimdi e, verecek.
Karşı taraf daha çok yanlış.
Hemen veriyorum şu anda Van kedisine.
Adam da yanıyor baksana karşı taraf.
Kendime verdim. Şöyle hemen aktarıyorum kendime. Aldık arkadaşlar Van kedimizi. Takas hesabımı burada uğurluyorum. Zaten e, takas hesabımı götüreceğim şimdi. Tamam arkadaşlar. E, şimdi hemencecik başlayalım.
Bir de yavru anası var ya saldırıyor bak.
E, şimdi önce takas adasına mı gitsem yoksa burada yol üzerinde bulduklarımı mı sorsam?
Öyle saldırıyor.
Şurada birileri var onlar.
Baksana açtım bak bak nasıl yavruyu attı yolun kenarındaki ama ona saldırdı.
Evet, Esin.
Öbürü de camı kapatıyor hem gülüyor. Vallahi dedim seni
Şimdi arkadaşlar şurada birisi varmış takas hesabının önünde. Ona e, gideceğim. Bu kız galiba. Evet o.
yağlı yerde.
Bir dakika. Hayır gitme. Bu aynen bu benimle takas atmak istemişti.
Ya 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 o kadar ya.
Videodan önce. Atıyorum istek ama kabul etmiyor. Biz de takas adasına gidelim o zaman. Burada petlerimi de göstereyim hızlıca. Merak etmiyor bayağı. Hemen gösteriyorum. Yaygın petlerim. Tabii ki bu ana hesabım değil arkadaşlar. Benim e, ana hesabım başka.
Güveniyor annesi.
E, bu da yedek hesabım. O da yedek hesabım daha deminki. E, zaten ana hesabımda jelibon ayıcıklarım falan da var. Şimdi gidiyorum. Bu hesabıma takas atmak isteyenler adım ve kodum Zengin dokuz yüz otuz yedi iki yüz altmış beş adım. Yine bir böyle petlerimi göstereyim. Takas etmek isteyenler atabilir istek.
Bak karşıda araba duruyor duruyor.
Ee, yaygın petlerim.
Bak adam dururken sen diyorsun ya bazen senin yapabileceğin bazı noktalarda bir şey yok.
Sıra dışı petlerim. Nadir petlerim.
Duruyor adam bak kamera arabanın bataryasından altı
Ve efsanevi petlerim. Şimdi hemen Van kedisini çıkaralım yanımıza. Evet burada.
Ulan arabanın kamera görüntüsü.
Şimdi e, sırayla istek atmak istiyorum. Önce bununla başlayayım. Yardıma ihtiyacım var diyorsa arkadaşlar hiç atmıyorum. Çünkü mesela on beşinci seviye yani. Ariana'ya atalım. Hı hı hı. Yok arkadaşlar kabul etmiyor. Bunlara ben neden atamıyorum acaba ya? Ha, attım.
Jimnastikçiler
Bu ne? Arkadaşlar bir dakika, burada bir şey var. Bu ne? Yolun ortasında bir şey var.
bak görüyor musun? Duruyor adam bak. Gördün mü?
Ne amaç? Bunun amacı ne arkadaşlar? Bilen var mı? Neden kimse bana takas yapmıyor? Ha, attı. Tamam, yanlışlıkla kabul etmiş olsa gerek. Reddetmiş olsa gerek. Van kedisini koyalım ve bakıyorum şu anda ne verecek acaba diye. Nasıl gitti? Gitti mi?
Gitti oraya çarptı.
Reddetti. Bir an gerçekten verecek sandım. Ama zaten kırk bin altın yani neden versin ki? Mantıksız biraz. Prenses miydi? Kimdi? Ha, attı bana. Hemen koyalım Van kedimizi. Bakalım. Biz de merhaba diyelim. Selam. Hmm, tamam. Bakalım. Beşinci seviyedeyimiz varmış. Ama olmaz. Şimdi bu videoda e, Van kedisinin Van kedisine ne verdiklerine bakmaya çalışıyorum. Şu anda yardım edemem. Videodan sonra dönerim. E, bu da sırlar ayıcı istiyor. Bende yok. Ana hesabımda neşeli ayıcık var. Ama burada yok. O yüzden um, olmaz. Jenny Y X X X. Herkes yanımda ki Van kedisinden dolayı mı? Ha, Van kedisi de yokmuş ki yanımda. Ne yapsak? Başka bir şey mi çıkarsak yanımıza? Ha, attı birisi. Son anda. Van kedimizi koyalım. Bakacağım sadece. Türk kedi diyor. Farklı bir sağlık dost istiyorum diyeyim. Bak. Yazamıyorum. Farklı. Evet, bakın. Ne verecek? Farklı.
Aşkım ben şu tavalları yıkayıp geleyim.
Tamam.
Acilim.
Şimdi um, burada birisi daha gelmiş. Bu yeni herhalde. Buna her güncellemede her şey çıkmış neredeyse. Bakın. İstek atan olmuyor.
Anne bak sana bir şey soruyor Gülo.
Yapacağım. Evet, şimdi yani burada birisi daha var. Atıyorum istek ama kabul etmiyorlar. Heh, etti. Son anda etti. Farklı bir sadık dost istiyorum deyip bakayım. Arkadaşlar mesela e, bakalım ne alabiliyoruz. Renkli kedi alabiliyorsunuz. Bakayım farklı diyeyim.
Koyup çekelim. Farklı diyeyim. Bakalım başka neler alabiliyoruz. Çünkü başka kimse sistemi kabul etmiyor. Karga alabiliyoruz. Farklı diyeyim, başka ne alabiliyoruz? E, renkli kedi ve karga alabiliyoruz şu ana kadar. Keçi alabiliyoruz. Başka ne alabiliyoruz? Bir dakika, şöyle diyeyim mi ben? Ev hayvanlarını. Hayvanları. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Diyeyim. Şöyle Van kedimizden başka var mıymış? Yokmuş, tamam. Van kedisine bakalım. Fluff. Fluff vermez herhalde Van kedisine. Ama bence şöyle bir şey yapabiliriz. Bence kabul eder diye düşünüyorum. Ne vereyim? R J. Bence olur. Neden olmasın? Fluff diyeyim. Arkadaşlar biraz şeyin dışına çıktı ama iki dakika şu Fluff'ı almam lazım. Çünkü ben Fluff çok seviyorum. Fluff istiyorum. Fluff. Fluff. Ya Fluff. Boş ver. Neyse. Um, şurada birisi var. Bunu atacağım. Bakalım bu neler verecek. Şu ana kadar alabildiğimiz şeyler e, keçi, renkli kedi, karga falan alabiliyoruz arkadaşlar. Benim sandığım kadar değerli değilmiş. Siyah tek boynuzlu at veriyor. Bunu sorayım, Fluff var mı acaba? Aa, bu da geliyor arkadaşlar. İki ayaklı oyuncak kedi de geliyormuş. Ama şimdi ben iki dakika Fluff istiyorum senden. Onlar geliyormuş arkadaşlar. İki ayaklı oyuncak kedi de geliyormuş. Ee, burada başka kim var? Bu var. Aleyna. Attım. Bu ama başka biriyle takasta gibi. Bence burada isteyen yok. Şu İpek'e de atayım. İpek de vermezse, yani bir şey vermezse. Yani şu an istediğim kadar değerli bir şey bulamadım. Sadece o iki ayaklı oyuncak kedi falan güzeldi. Ee, diğerleri zaten bende olan çok yaygın petlerde. Bakın buna aa, Volt Pegasus veriyor. Peki bir onaylamayı deneyeyim. Mm-mm, vermiyor. Bence seviyor falan, o yüzden vermiyor. Yoksa bence değmez ya. Yok yok. İstemiyorum kızıl panda falan. Bu da yardım diyor. Bundan isteyeyim bari. Bunun acaba neyleri var? Hep huysuz ayıcı uygun giymiş bu. Huysuz ayıcı yok bence ama. Ben de buradan çıkıyorum arkadaşlar. Başka dünyaya gideceğim.
Çok gene baş, baş gösterecektir yani.
Tamam. Şimdi, şimdi başka dünyaya gidiyoruz. Son kez buradakileri de soralım. Ondan sonra da videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Um, bu ay, çıktı. Ben geldiğim gibi çıktı yoksa. Ha bakın burada bir tane premium var. Bakayım. Azra'ymış. Hemen attım istek arkadaşlar. Ne diyor bu arada? Hadi diyor. Kime diyor acaba? Biriyle takasla büyük ihtimal. Ben de aynı dans yapayım onlarla. Belki aralarına girerim. Hemen şöyle girdim araya. Şunları da atıyorum o sırada. Kumişiyet. Şu aha çıktı takastan aha. Takas edemiyorum. Takas edemiyorum. Burada arkadaşlar Fluff'u da soracağım. Hı, attım. Şimdi önce bir Van kedisini koyup bir bakalım. Hangi sadık dost istediğimi bilmiyorum. O yüzden farklı bir sadık dost istiyorum dedim. Bunlar farklı olsun bana yeter yani. Ne olursa olsun ama değişik bir şey olsun. Hadi koy bakayım. Böyle bir şey koyuyorum. O da pembesi aslana veriliyor. Şimdi ben iki dakika Fluff. Aynen bir soralım ona. Arkadaşlar bir de Van kedisine. Aa, bunu Van kedisine mi veriyor acaba? Ama ben onu istemiyorum. Evet. Yok galiba. Çıktım. Neyse. Ee, Van kedisine başka ne alabiliriz? Bir bakayım. Keçi alabiliyoruz. Moda pembesi aslan alabiliyoruz. Volt Pegasus alabiliyoruz. Ha var diyor. Bunda varmış arkadaşlar. Aynısını alabiliyorsunuz zaten. Çok normal. Luna'ya atıyorum şu an. Hemen attım. Bakalım bu bize ne verecek. Joker sadık dost mu? Reddettim. Ben de bir yer vereceğini sandım falan diyormuşum. Zaten çoğu zaman vermiyorlar. Arkadaşlar şu ana kadar Van kedisini alınabilenler renkli kedi alınabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra Van kedisinin kendisini veriyorlar. Keçi veriyorlar. Karga veriyorlar. Balon köpeği mi var? Bir dakika.
Şimdi böyle bir şey atalım. Bu arada arkadaşlar içinde balon köpeğe de neler verildiğini bakmış olacağız. Bakalım balon köpeğe ne verecekler. Efsanevi diyeyim. Belki efsanevi. Şuradan ev hayvanlarını gösterebilir misin diyeyim. Ha, ev hayvanlarını gösterebilir misin? Bakalım neler verebilirmiş balon köpeğe. Aslında siyah tek boynuzlu at daha değerli balon köpekten ama yine de e, balon köpeğe başka neler verebileceğini görmek istiyorum. Mantikor olabilir. Küçük mantikor da varmış ama mantikor bildiğim kadarıyla parlak olmuyor. Aslan bende zaten var. Mantikor alayım ben beşinci seviye. Ben beşinci seviye sadık dost istiyorum. beşinci seviye sadık dost istiyorum. Umut ayıcını da mı veriyor yoksa ben mi yanlış anladım? Umut ayıcı diyeyim. Acaba verecek mi Umut ayıcı? Tamam belki şimdi ben sana şöyle bir şey sunsam. Olur mu acaba? Bir dakika. Arkadaşlar ayıcık aldım.
Çay içecek misin? Çay koyayım mı?
Çok tatlı. Ay. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bu videomda ayıcık aldım. Çok mutluyum. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.